Kullanılan kutunun yüksekliği 5 cm olduğuna göre kutunun içerisine aşağıda verilen dik prizmalardan hangisi kutunun tabanında boşluk kalmadan yerleştirilebilir? Birinci duruma baktığımızda arkadaşlar prizmamızın kısa kenarına göre yerleştirmeler yapılmış. Yani kutunun bir kenarı 3'ün katı olmalı. İkinci duruma baktığımızda prizmanın uzun kenarına göre yerleştirmeler yapılmış. Yani kutunun yine aynı şekilde bir kenarı 8'in katı olmalı. 3 ve 8'in katını bulalım arkadaşlar. Buradan 2'ye böl 3, 4. 2'ye böl 3, 2. 2'ye böl 3, 1. 3'e böl 1. Buradan çarptığımızda kutunun bir kenar uzunluğu 24 cm olacaktır. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar 24 cm 4'e bölünür. Yani kısa kenar üzerine düzenleme yapılabilir. 7'ye bölünmez, yani uzun kenar üzerine düzenleme yapılmaz. A seçeneği olamaz. B seçeneğine baktığımızda 24 cm 4'e bölünür. Kısa kenar üzerine düzenleme yapılabilir. 24 6'ya bölünür. Uzun kenar üzerine düzenleme yapılabilir. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğindedir.